Para kazanmanın yolu nedir? Malcolm Gladwell'in iki bin sekizde yayınladığı Outliers kitabı bu sorunun cevabını veriyor ki videolarımız arasında mevcuttur, okumuştuk. Başarılı olan herkes tutkusunun peşinden giderek başarılı olmuş. Bunlar kendilerini tutkularına o kadar kaptırmışlar ki sadece işlerini nasıl en iyi yapacaklarını düşünerek çalışmışlar. Zevk alarak, mutlulukla çalışmışlar. Çalışırlarken dünyayı unutarak çalışmışlar. Ama hepsi, istisnasız hepsi, yaptıkları işe en az on bin saat kendilerini adamışlar. Bu on bin saat rastgele bir rakam değil. Her birinin hayatı incelendiğinde kolayca hesaplanabilecek bir rakam. Bu durum başarılı olan herkes için geçerli. Ünlü besteci Mozart da dahil. Gladwell'in Outliers kitabında bu tezi doğrulayan o kadar çok örnek var ki hem de sadece tek bir kaynaktan gelen örnekler değil bunlar. Çizginin dışındakiler, Türkçesi kitabı. Değişik araştırmacılar hep aynı sonuca varıyor. Tutkunun peşinden git. Sigmund Freud'a hayatın anlamı sorulduğunda sevmek ve çalışmak diye yanıtlamış. Oysa bizim önyargımız çoğu kez sevgi ve işi yan yana getirmemize engel olur. Csikszentmihalyi beni çok etkilemiş bir yazar. Sürdürdüğü araştırmalar yaptıkları işe yoğunlaşarak derin bir zevk alan insanların başarıyı ve mutluluğu yakaladığını kanıtlıyor. Yani kim olursan ol ve hangi işi yaparsan yap, anlamlı bir hayat için kendini adayacağın bir iş yapman gerek. Dışarıdan gelecek ödülleri, para ve şöhret gibi önemsemeden kendini tamamen adayarak yapılan her işin her koşulda mutluluk ve başarı getirdiğini kanıtlıyor. İnsanların yaptıkları işe kendilerini kaybedecek kadar yoğunlaşmalarının nasıl bir şey olduğunu aslında hepimiz biliriz ve bunu zaman zaman da yaşarız. Bu durumda kendimizi daha güçlü hissederiz. Daha dikkatliyizdir, hiçbir ayrıntı gözümüzden kaçmaz. Olaylar bizim kontrolümüzdedir. Yeteneklerimizin doruğuna çıkarız. Zaman duygusu ortadan kalkar. İşin ne zaman biteceğinin önemi yoktur. Ne kadar çok çalışırsak çalışalım, yorgunluk hissetmeyiz. Aksine varsa başka sorunlarımız bile ortadan kalkar. Bu tarz bir yaşantı öylesine değerli olur ki ne kadar para kazanacağımızı hiç düşünmeyiz. Esas bu süreci yaşamak değerlidir.
Edward de Bono, rekabet aynı yarışta koşmayı seçmek demektir. Rekabet üstünde ise oyuncular kendi yarış alanlarını kendileri seçer. Derken benzer bir yolu gösteriyor. Toplumun yönlendirilmesiyle bir iş seçtiğimizde rekabeti kabul etmiş oluruz ama kendi yarış alanımızı tutkularımıza göre seçtiğimizde rekabet üstü oluruz. Tutkuların peşinden gitmek üzerine çalışan araştırmacılardan biri de Paul Bronson. İki sene süren araştırmasında dokuz yüz kişiyle yaptığı derinlemesine görüşmeler sonucunda vardığı sonuçlar çok çarpıcı. Hayattaki çağrımızı, gerçek misyonumuzu bulduğumuz zaman başarıyı yakalayacağımız kesin. Araştırmalarında en sık karşılaştığı durum, insanların kendi misyonlarını bulamamış olmaları değildir. Aksine insanlar çoğu zaman ne yapmak istediklerini içeriden biliyorlar. Ama iş seçerken duruma dışarıdan bakıp kendi içselleri yerine toplum yönlendirmesiyle karar veriyorlar. Peki neden kendi iç sesimizi dinlemekten korkuyoruz ve tutkularımızın peşinden gitmiyoruz? bir. Öncelikle bu sesi dinleyip kendi özgür yolumuzu seçmenin sorumluluğunu taşımaktan korkuyoruz. iki. İç sesimizi dinlersek para kazanamayacağımızı düşünüyoruz ve bunu göze alamıyoruz. üç. Para kazanma ve sevdiğimiz işi yapma konusunda kafamızda yanlış bir sıralama var. Yani önce para kazanmak için sevdiğimiz işi erteleyelim, sonra nasıl olsa sevdiğimiz işi yapacağımız zaman gelir diye düşünüyoruz. dört. Para kazanmanın özgürlüğe giden en kısa yol olduğunu zannediyoruz. beş. Hangi alanda başarılı olurum gibi yanlış bir soru sorarak işe başlıyoruz. Halbuki doğru soru hangi işi tutkuyla yaparım olmalı. Başarılı olacağın alanı seçmek, yaptığımızla mutlu olacağımız anlamına gelmeyebilir. Soracağımız soru, ne yaparken kendimi kaybediyorum olmalı. Kendi tutkularını bulmuş insanlar yaşları ya da statüleri ne kadar farklı olursa olsun birbirlerine benzerler. Gözleri parlar, özgürdürler. Kendi zamanlarını nasıl kullanacaklarına kendileri karar verir. En parlak fikirler onlardan çıkar. En zor sorunları onlar çözer. Olağanüstü çaba göstermekten kaçınmazlar. Sanki sadece iş hayatında istedikleri yere gelmiş değil, dünyada yerlerini bulmuş gibidirler. İş onlar için iş değil, hayattaki varlık nedenleri. İşin patronu kim olursa olsun yaptıkları işin gerçek sahibi onlardır.
Şimdi sana para kazanmanın son derece yalın iki maddelik reçetesini veriyorum. bir. Seni hayata bağlayan en önemli tutkunun hangisi olduğunu keşfet. Hangi işi yaparak bu tutkunu gerçekleştireceğini hayal et. Bu işi yaparken başkalarının ne düşüneceğini, gelirinin ne olacağını boş ver. Bu iş senin hayatının işidir. Ona sıkı sıkıya sarıl. iki. Şimdi artık bu işte kendini kaybedecek ölçüde on bin saat çalışabilirsin. Evet, on bin saat. Senden önceki bütün başarılı insanlar bunu yaptılar. Sen de bu işe kendini utanı-, unutacağın, dünya ile bağını kopartacağın kadar ön koşulsuz ve beklentisiz yoğunlaş. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı hareket et. Sonucu düşünmeden bu yoğunlaşmanın kendisinden üst düzey bir zevk alarak çalış. Sınırlı imkanlarla büyük engelleri aşmış, başlangıçta çevresindekiler tarafından hafife alınsa da yılmadan hayalinin peşinden koşmuş ve başarıya ulaşmış birçok insan var. Neden sen de onlardan biri olmayasın? Eğer başarmak istiyorsan, yapman gereken önce içinde yanan ateşi keşfetmek, sonra da yüreğini vererek o ateşin gösterdiği yolu takip etmek. Bu yolculuğun bir sırrı var. Bu pek az kişinin bildiği bir sır. Amacı para kazanmak olmayan, sadece tutkuları uğruna çalışanlar çok para kazanıyorlar. Tekrar edeyim mi? Amacı para kazanmak olmayan, sadece tutkuları uğruna çalışanlar çok para kazanıyorlar. Yukarıda adını andığım bütün yazarların verdikleri sonuç bunu doğruluyor. Zengin olmuş insanların hiçbir yola para kazanmak için çıkmamış. Hepsi tutkularının peşinden koşmuş. Tutkularının peşinden koşmuş. Kendilerini tutkularına adamışlar. Sonucunda ise istemedikleri, harcayamayacakları kadar para kazanmışlar. Bu neredeyse zengin olmuş herkes için geçerlidir. Çelişkili gibi görünen bu sırrı bir kere daha söylemek istiyorum. Para kazanmak istiyorsan para kazanmayı hedefleme. Eğer sen tutkunun peşinden gidersen para da senin peşinden gelir. Temel Aksoy. Teşekkürler Temel Bey.